Merhaba arkadaşlar, Uzman Öğretmen kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün Milli Mücadele dönemini anlatacağım. Uzun bir konu olduğu için özet ve kısa önemli bilgileri vermeye çalışacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on dört ve bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Birinci Dünya Savaşı'na katılıyor. Bu savaşa Almanya'nın yanında ittifak devletleri ile birlikte katıldık. Aslında Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde büyük başarılar elde ettik. Ama yanında bulunduğumuz Almanya savaştan yenik durumda çıktığı için biz de yenilmiş durumda çıktık. Ve bu savaş sonucunda Osmanlı Devleti otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladı. Bu anlaşma bizim aleyhimize bir anlaşmaydı arkadaşlar. Bu anlaşma ile Osmanlı Devleti bağımsızlığını ve kendini savunma hakkını tamamen kaybetti. Ve bu anlaşmaya dayanarak İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar ve Ermeniler yurdumuzun bazı bölgelerini işgal ettiler. Bu işgalden kurtulmak için de milli mücadele dönemi başladı. Milli mücadelenin önderi Mustafa Kemal Atatürk'tür. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda milli mücadeleyi Mustafa Kemal Samsun'a çıkarak başlatmıştır. Samsun'a çıkmasının amacı halkı bilinçlendirmek ve bu güçle yurdumuzu düşmanlardan kurtarmaktır. Samsun'a ayak basan Mustafa Kemal Anadolu'ya geçti ve ilk iş olarak milli bilinci uyandırmaya çalıştı. Bu amaçla Havza ve Amasya'da genelgeler yayınlandı. Bu genelgelerde Türk milletine yurdumuzun bulunduğu durum ve kurtuluş yolu anlatıldı. Halktan işgallere karşı mücadele etmesini istedi. Sonrasında Erzurum'da bir kongre düzenlediler. Kongrenin başkanı da Mustafa Kemal Atatürk seçildi. Bu kongrede vatanın bölünmez bir bütün olduğu vurgulandı ve bundan vazgeçilemeyeceği söylendi. Erzurum Kongresi'nden sonra Sivas Kongresi yapıldı arkadaşlar. Sivas Kongresi'nde halkın oluşturduğu milli cemiyetler vardı arkadaşlar. Bu cemiyetlerin hepsini tek çatı altında toplayarak birlik ve beraberlik sağlandı. Yani hepsini toparlayacak olursak milli mücadeleyi başlatırken Mustafa Kemal Havza ve Amasya'da genelgeler yayınladı. Erzurum ve Sivas'ta da kongreler yaparak halkı bilinçlendirdi ve milli mücadeleyi halkın gücüyle güçlendirdi. Mustafa Kemal Erzurum ve Sivas kongrelerini de yaptıktan sonra Ankara'ya geldi arkadaşlar. Ankara'da önemli bir olay gerçekleşti. Bunu hepiniz biliyorsunuz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Bu Büyük Millet Meclisi'ni arkadaşlar Türk milletinin kendi içerisinden seçtiği ve Ankara'ya gönderdiği temsilciler katıldı. Böylece milli mücadelenin merkezi Ankara olmuş oldu. Mustafa Kemal Atatürk de Millet Meclisi'nin başkanı seçilerek milli mücadelenin de lideri oldu. Milli mücadele döneminde işgallere karşı üç cephede savaşıldı arkadaşlar.
Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi. Bu savaşların hepsine birden Kurtuluş Savaşı diyoruz. Kurtuluş Savaşı dememizin sebebi adı üstünde yurdumuz işgallerden kurtulduğu için Kurtuluş Savaşı diyoruz. Şimdi Doğu cephesine bakalım. Doğu cephesinde Ermenilerle savaştık arkadaşlar. Ermenilerin burayı işgal etme sebebi Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmaktı. İtilaf devletlerine güvenerek bin dokuz yüz yirmi yılı ortalarında Doğu Anadolu'ya girdiler arkadaşlar Ermeniler. O günlerde bölgedeki tek düzenli birliğimiz Kazım Karabekir Paşa'nın komuta ettiği Erzurum'daki on beşinci Kolordu'ydu. Doğu cephesinde Kazım Karabekir büyük başarılar elde etmiştir. Doğu Anadolu'ya giren Ermenileri başarılı bir taarruzla bugünkü doğu sınırımızın ötesine attı. Bu cephedeki savaştan sonra Gümrü Anlaşması imzalandı. Gümrü Anlaşması siyasi anlamda önemli bir anlaşmadır arkadaşlar. Ankara hükümetinin uluslararası alanda kazandığı ilk siyasi başarıdır. Güney cephesine bakalım arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ardından güney illerimiz önce İngilizler sonra Fransızlar tarafından işgale uğradı. Adana, Maraş, Antep ve Urfa Fransızlar tarafından işgal edildi. Ermenilerle işbirliği yaptılar Fransızlar burada. Güney cephesinde Fransızlara karşı Türk milleti Kuvayi Milliye Birlikleri ile kendini savundu. Kuvayi Milliye Birlikleri halkın oluşturduğu birliklerdi arkadaşlar. Güney cephesinde halkımız kahramanca savaşmıştır arkadaşlar. Erkeklerin yanı sıra Türk kadınları da görev üstlenmiştir. Bunlardan biri de Adana'yı işgal eden Fransız kuvvetlerine karşı savaşan Osmaniyeli Tayyar Rahmiye Hanım'dır. Güney cephesindeki milli kahramanlarımızdan biri de Maraş'taki Sütçü İmam'dır arkadaşlar. İlk kurşunu atarak kurtuluş mücadelesini başlatmıştır. Milli mücadelede Güney cephesindeki bir diğer kahramanımız da Urfa'daki Ali Saip Bey'dir. Milli mücadelede Güney cephesinde en şiddetli çarpışmaların olduğu yer Antep'te Şahin Bey de kahramanlarımızdan birisidir arkadaşlar. Antep savunması sırasında canını vatan uğruna feda etmiştir. Şahin Bey'in şehit düşmesinden sonra Antepliler savaşa devam etmişlerdir. Güney cephesindeki mücadele Sakarya Zaferi'ne kadar sürmüştür arkadaşlar. Sakarya Zaferi'nden sonra Fransızlar Güney Anadolu topraklarında tutunamayacaklarını anlamıştır ve Ankara Antlaşması ile Adana ve Antep'ten çekilmişlerdir. Batı cephesine bakalım. Bu cephede Yunanlılarla savaştık. Yunanlıların İzmir'i işgali ve iç kesimlere doğru ilerlemesi ile bu cephe açılmıştır. Bu cephedeki milli kahramanlarımızdan birisi Hasan Tahsin'dir. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunan askerlerini ilk kurşuna attı. Çatışmada ne yazık ki şehit düştü ama bu kahramanca hareketi Türk milletine örnek oldu. Bu cephede önce Kuvayi Milliye Birlikleri ile savaştık. Ancak Kuvayi Milliye Birlikleri yeterli gelmeyince Büyük Millet Meclisi tarafından düzenli ordu kuruldu. Bu ordunun komutanlığına önce Ali Fuat Paşa, daha sonra da Albay İsmet Bey atandı. Batı cephesinde Albay İsmet Bey yani İsmet Paşa komutasında birinci İnönü ve ikinci İnönü savaşları yapıldı arkadaşlar.
Bu savaşları biz kazandık. İnönü savaşları kazanılınca halkın da Büyük Millet Meclisi'ne karşı güveni arttı. Sonra yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de Yunan ordusunun saldırısı ile Sakarya Meydan Muharebesi başladı ve yirmi iki gün süren bir savaş yapıldı. Bu savaşın komutanı Mustafa Kemal Atatürk'tü. Sakarya Meydan Muharebesi de Türk ordusunun zaferiyle sonuçlandı. Bu zaferden dolayı da Mustafa Kemal'e Büyük Millet Meclisi tarafından Mareşal ve Gazi unvanı verildi. Sakarya Zaferi'nin kazanılmasında cephedeki Mehmetçik kadar cephe gerisinde mermi taşıyan insanların da büyük önemi vardır arkadaşlar. Bunlardan biri de Kastamonulu Şerife Bacı'ydı. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa Sakarya Zaferi'ni kazandıktan sonra düşmanı yurttan atmak için kesin olarak harekete geçti arkadaşlar. Türk ordusunu güçlendirerek taarruz emrini verdi. Yunan ordusunu ağır yenilgiye uğrattılar arkadaşlar. Başkomutanlık Meydan Muharebesi olarak geçen bu savaş sonucunda Mudanya Anlaşması imzalandı. İşgal altındaki Boğazlar bölgesi İstanbul ve Doğu Trakya savaş yapılmadan kurtarıldı. Arkadaşlar konu anlatımımız burada sona erdi. Umarım faydanıza olmuştur ve beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.